Evlilik kolay değil. Yani evlenirken de sıkıntılar var. Maddi sıkıntılar oluyor. İnsanlar zorlanıyorlar. Gençler geleceğini göremiyorlar. Para lazım, ev lazım, araba lazım, efendim giyecek, barınak, yiyecek, her şey. Evlilik korkutuyor bir taraftan. Yuva kurmak kolay değil. Yuvayı devam ettirmek hiç de kolay değil. O daha zor. Peki neyle oluyor bu kadar? Nasıl insanlar bu kadar yuvayı devam ettiriyor, bu kadar ev kuruluyor? Allah yardım ediyor. Rabbim yardım ediyor. Allahu Teala buyuruyor ki, fakirleri, fukaraları, bekarları evlendirin. Allah fazlıyla, keremiyle, lütfuyla onları zengin eder diyor. Adam bakıyorsun evlenirken hiçbir şey yok. Ama sonra Cenab-ı Hak bir veriyor ki kat fazla geliyor. Efendim iki kişinin rızkı oluyor. Bak evlenince rızık, iki rızık bir araya geliyor. Çocuk oluyor, üç kişilik rızık oluyor. İki çocuk oluyor, dört kişilik. Üç çocuk oluyor, beş kişilik rızık geliyor. Bunda hiç şüphe etmeyin. Hiç şüphe etmeyin. Hep böyle olmuş. Tarih boyunca, insanlık tarihi boyunca hep böyle olmuş. Herkesin rızkı ayrı. Hayvanların, kuşların, böceklerin rızkını veren Allah, senin çocuğunun rızkını vermez mi? Eşinin rızkını vermez mi? Veriyor. Evliliği devam ettirmek daha zor dedim. Orada da çok dikkatli olmak gerekiyor. Hani kar üzerinde yürürken izini belli ettirmemek gibi bir şey zor bir şey. İşte konuşurken, davranırken vesaire gönlünde onun kötü bir iz bırakmamak lazım. Güzel şeyler bırakmak lazım. Karşılıklı insanlar eşlerinde. Bu da neyle oluyor? Saygıyla oluyor. Evliliği aslında biz yapmaya uğraştıkça bazen yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Şu 10 şey evliliği yıkıyor. Bunlar zamanla zamanla birikiyor, birikiyor. Hurra, ev göçüyor ve işte boşanıyoruz. Mutluyuz, evleniyoruz diye asıyoruz arabanın arkasına. Sonra 3-5 sene sonra bakıyoruz. Hocam boşandık, hocam ayrıldık, hocam şu kişi ayrılmış, bu kişi boşanmış. Aman Allah'ım ne kadar duyuyoruz. Bir, sürekli eleştiride bulunmak. Biz insanın huyunun, suyunun düzelmesini istiyor muyuz? İstiyoruz. Onun için söylüyorum. Söyleme. Söyleyerek düzeltemezsin. Söyleyerek düzeltemezsin. Ya ben hep söylüyorum, hep söylüyorum. 10 sene, 20 sene, 30 sene söylüyorum. Bir türlü kendini düzeltmiyor. Düzeltmez. Çünkü sen söyleyerek yanlış yaptın. Söyleye söyleye yalama oldu. Sözünün hiçbir tesiri yok. Söylemeyeceksin. Bazen bir bakış yeter. Bazen nasıl söyleyeceğin önemli. Söylemek değil, nasıl söyleyeceğin önemli. Yıkıcı, kırıcı eleştiri düzeltmez. Eleştiri de bulunarak düzeltemeyiz. Sen şöylesin, sen böylesin, bu düzeltmiyor. İki, Siz hep böylesiniz. Sizin aile hep böyle. Böyle başladık mı lafa zaten bir defa karşı tarafı yıkıyoruz. Bu çok kötü bir şey. Sen aklından bunu geçirdin. Bunu yapmak istedin. Ben seni bilmez miyim? Sen şöyle yapmak istedin. Bak aklını okudun. Okuyamaz. Daha öyle bir makine ortaya çıkmadı. Kimse kimsenin aklını okuyamaz. Tam tersine bir şey düşünüyordu. Tam tersini söyledin. O da bu sefer yıkıldı. Dedi ki ya bu her şeyi tersinden anlıyor. Ben ona iyilik yapmak için söylüyorum, yapıyorum. Yani şu bardağı buraya koymasına bile kızıyorsun. Ya bana karşı yaptı. Sana karşı yaptı. Başka bir iyi niyetle yaptı onu. İşi yokuşa sürmek yerine kolay yerden gitmek lazım. İnatçı, muannit, efendim nefret dilini kullanan insanlar hep evde kavga olur. Dışarıda adam çok güzel, evine geliyor. O kavga, gürültü, bağırma, çağırma. Geçmişiyle yargılamak. Sen şöyle yaptın, sen böyle yaptın, sen zaten böyleydin. Efendim şöyle unutmadım ben onları, bunları yazdım, bir kenarda duruyor dedin mi işi bitiriyorsun. Evliliği yıkıyorsun. Hep ben haklıyım. Ben haklıyım, ben yanlış yapmam. Ben yersiz konuşmam, ben boşuna konuşmam, benim bir bildiğim var diye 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 karşı tarafı ezdin ezdin yerin dibine geçirdin. Bu da bir şiddettir. Bunların hepsi şiddettir. Kadına olsun erkeğe olsun. Tersi de oluyor. Sadece kadına mı yapılıyor? Hayır, erkeğe de yapanlar var. Hep kendini haklı gördün bugüne kadar. Karşı tarafı ne kadar çok haklı görürsen, empati yaparsan o kadar çok saygı kazanırsın. O kadar çok saygınlığın artar. Karşıya verdiğin değer kadar değerin olur. Sen karşı tarafa hiç değer vermedin, senin de değerin kalmadı. Hiç sorumluluk almadın, her şeyi ona yükledin. Bunu yapacaktın, şunu yapacaktın. Sen ne yaptın? Gece yatınca vicdanınla düşün. Vicdanınla düşün. Mantıkla yaklaşıyorsun. Sadece mantık olmaz. Duygular, hisler, üzüntüsünü hissedeceksin. O duygunun karşılığını, dengini hesap edeceksin. Her şey mantık kaidesince evlilikte yürümez. Bunu yaparsan, şunu da yaparsan sonuç böyle olur. Olmaz. O hesap hiçbir zaman tutmaz evlilikte. Bu da yanlış. Sözünü yükseltmek ve sözünü kesmek değer vermediğini gösterir. Düşmanının bile sözünü bitirmesini bekleyeceksin. En iyi yöntem evlilikte dinlemektir.
Hele hele bir söze başladıysa sözünü hiç kesme. Sonuna kadar dinle, anlatsın, anlatmasına müsaade et. Sonuna kadar belki bilmediğin şeyler ortaya çıkacak. Ama sözü kestiğin an o da kesiyor, sen de kesiyorsun. Bu sefer bağırıyorsunuz. Niye? Kalpler uzaklaşıyor. Yakınında da olsa bağırmaya başlıyorsun. Ve kendini psikolog yerine, terapist yerine koyup onu terbiye etmeye kalkıyorsun ya, sen terbiyeci değilsin. Sen onun eşisin. Sen onun dengisin. O da senin kadar haklara sahip. Onun da her şeyde söz söyleme, iş yapma hakkı var. Dolayısıyla bunlar yuvayı yıkıyor. Bu kadar şimdilik söyleyeyim. Bu 10 şey maalesef veya ondan bazıları yuvayı yıkıyor. Ama hocam tamam bunları yapmayacağım, yapmamak için gayret edeceğim. Fakat ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım geldiğini de onu da 7 maddede inşallah özetleyeyim. Vaktimiz var mı arkadaşlar? Bir dakikamız var. O zaman şunu söyleyeyim. Bir dakika içerisinde ben Mesnevi'den bir şey anlatayım size sadece. Rüzgarla güneş iddiaya girmiş. Bak evlilik için bu çok önemli. Rüzgar demiş ki ben güçlüyüm. Güneş demiş ki ben güçlüyüm. Rüzgar ve güneş demişler ki şu aşağıdaki adamın ceketini kim çıkartacak? Rüzgar demiş ki tamam ben estiğimi bunu savururum, ceketini çıkarırım. Rüzgar esmeye başlamış. Adam böyle rüzgar esiyor diye ceketinin önünü iliklemiş. Rüzgar fırtına olmuş, adam ceketine sarılmış. Rüzgar kasırga olmuş, yerde yuvarlanıyor, adam uçuruyor. Adam ceketini hiç bırakmıyor. Ese ese, üfleye üfleye rüzgar bitmiş, yorulmuş. Güneş demiş çekil kenara. Yavaşça yaklaşmış, ısıtmış. Of demiş adam, terlemeye başlamış. Ceketinin önünü çözmüş düğmesini. Güneş biraz daha ısıtmış. Güneş çıktı, ceketini çıkarmaya başlamış. Ve biraz daha ısıtıp ceketi çıkarttırmış. Sevgiyle, tatlılıkla, ısıtarak yaklaşırsan yaptırmayacağın hiçbir şey yok. Gönlüne gir yeter ki. O daha kolay, daha masrafsız. Sen de huzurlusun, karşı taraf da huzurlu. Ama burada ne var? Yelkenlerini indireceksin. Hatanı kabul edeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.